Bismillahirrahmanirrahim. Resulü Müşteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İzestehallet hâzihil ummetu el hamra bin nebizi. Bu ümmeti Muhammed'in icabet kısmından olanlar. Ümmeti Muhammed iki kısım. Davet ümmeti, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İslam'a davetini, tevhid inancına davetini duymuş. Peygamberimiz onlara hitap etmiş. Veda haccında eyyühen nas, bütün insanlara hitap etmiş. Ey insanlar diye. Kur'an-ı Kerim'de de öyle. Bütün insanlara hitap ediyor. Fakat elhamdülillah biz Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremiyle ezelde hakkımızda güzel yazı var. İnnellezîne sabakat lehum minnel husna. Geçmişimizde güzel yazı var. Biz bu davete icabet etmişiz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh demişiz. İcabet ümmeti, kabul edenlerden olmuşuz. Ama davet edilmiş, kabul etmemiş olanlar davet ümmeti. Şimdi söylediklerimiz davet ümmetiyle ilgilidir. İcabet ümmetiyle ilgilidir. Peygamberimizi kabul edenler, müminlerle ilgilidir. Bu ümmeti Muhammed'in inanmışları, ümmeti Muhammed'den mümin olanlar eğer şarabı, içkiyi, üzüm suyu kabul eder, içecek, meşrubat kabul eder, şıra kabul ederse, böyle bunu böyle içmesini böyle diyerek helal görürse, ve riba bil bey'i, faizi ticaret kabul eder, alışveriş kabul eder ise, ve suhta bil hediyeti, rüşveti hediye kabul eder, rüşvet olmadığını söylerse, faizi ticaret kabul eder, faiz olmadığını söylerse, vettecaru biz zekati, zekatı ticaret metaı yaparsa, ne demek? Eskiden ticaret olması için ticaret metaı olarak kullanması lazım. Eskiden mesela oşur, ziraat zekatı, tarım zekatı, oşur onda bir, hüdayi nabit, yağmur suyuyla sulanan, özel sulama olmayan, gübreleme olmayan, tarlalardan kalkan ürünlerden Ürün kalktıkça onda bir. Böyle sulama ile bakımla yetiştirilen bahçelerden, meyveliklerden, sebzeliklerden 20'de bir oşur alınıyor. Tarım zekatı. İşte bunları toplamak için, zekatı toplamak için ülül emir devlet birilerine bunu ihale ediyor. Sen topla benim adıma diyor. Bu da aldıktan sonra bir başkasını devrediyor. Yüzde alarak o bir başkasını devrediyor. Böyle de ticaret metaı yapmış oluyorlar zekatı. İşte böyle ümmetim, benim ümmetim içkiyi meşrubat diye haram kabul etmeyerek meşrubat diye içerlerse, faizi ticaret bu, para ticareti bu, bunda ne var canım diye alışveriş kabul ederlerse, rüşveti hediye bu canım, bunda ne varmış derlerse ve zekatı böyle ticaret metaı yaparlarsa فَعِنْدَ ذَٰلِكَ هَلَاكُهُمْ لِيَزْدَادُوا اِسْمًا. İşte o zaman bu ümmetin helakı, çökmesini bekle. Sırasıdır. Çökme sırasıdır. Helak sırasıdır. Helak anıdır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz tabii bunları size duyuruyoruz. Kabul edip etmemek sizlerle ilgili, onu biz bilmiyoruz. Müslümanlıkta bu var. Şimdi faiz ne? Faizi alışveriş kabul eder dedi ya, faiz nedir? Faiz İslam'da riba diye bilinir. Kur'an-ı Kerim'de riba diye geçer. Lügat yönünden fazlalık, fazlalanmak, artmak anlamına gelir. Fıkıh ilminde, İslam'ın haram helal bilgisinde ikisi bir cinsten olan, iki şeyin mübadelesinde, değişiminde, değiş tokuşunda birinin diğeri üzerine şart kılınan, koşul kılınan ölçü, tartı ve miktar yönünden fazlalığıdır. Fazlalığıdır. Aynı cinsten iki şeyi birbiriyle değiştirirken birini veriyorsunuz, karşı taraftan bunu veririm ama şu kadar fazla alırım diye şart koşuyorsunuz. İşte bu fazlalık faizdir. Karşılıksız olan fazlalıktır. Bir akitte, bir sözleşmede cins, miktar aynı iki mal karşı karşıya getirilerek birbirleriyle değiştirildiğinde arada bir tarafa bedelsiz bir fazlalık gerçekleşti mi, işte bu bir ribadır, faizdir. İslam'a göre bilimsel olarak budur.
Karşılığı olmayan bu fazlalığa faiz veya riba denir. Mesela ödünç 10 milyon veriyorsunuz. Bir süre sonra bunu ancak 15 alırım, 11 alırım, 12 alırım diye fazla istiyorsunuz. Bunu şart koşuyorsunuz. Adam da bunu kabul ediyor. Bir sözleşme var. Bu fazlalığı şart koşuyorsunuz. Bir süre karşılığında fazlalığı şart koşuyorsunuz. Buna faiz denir. Bu fazlalık faizdir, ribadır. Bir kile, bir dolu buğday veriyorsunuz. Belli bir süre sonra bunu iki dolu, iki kile olarak alıyorsunuz. Bu fazlalık ribadır, faizdir. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 275-278. Ayetleri Ehallallahul bey'a ve harramer riba. Allah ticareti, alışverişi helal kılmıştır, faizi haram kılmıştır buyurmaktadır. Gene aynı 278. ayette Bakara suresinde Ya eyyühellezine amenu ittakullâhe ve zeru mâ bakiye miner riba in kuntum müminin. Ey müminler, Allah'tan korkuyorsanız, korkarsanız eğer faizi bırakınız. Yaptığınız işlemlerde birbirinize faizli muamele yapmışsanız faizi, fazlalığı bırakınız. İn kuntum müminin. Bu ifade eğer müminseniz, inanmışsanız, Allah'a inanıyorsanız, yani faizi bırakmak, faiz yememek imanla bağlantılı bu ayete göre. Evet, faizcilik etmek gerçekten inanıp inanmama sorunu kabul edilmiş Kur'an-ı Kerim'e göre. Yani çok önemli olduğu vurgulanıyor. Faiz yiyenlerin şeytan çarpmış gibi bir şekilde kabirlerinden kalkacağı, şeytan çarpmış bir deli gibi kabirlerinden kalkacağı ve Allah ve Resulüne harp ilan edecekleri gene Kur'an-ı Kerim'de beyan edilmiştir. Gene Kur'an-ı Kerim'de yemhakullahu riba ve yurbis sadakat, Allah faizi yok eder. Faiz yok eder. Faiz bulaştığı, girdiği yeri mahveder, tüketir, bereket yoktur. Ama karşılıksız yardımlaşma anlamına gelen sadaka vermek ise artırır, bereketlendirir. Bu söylediğim hususlar Bakara suresinin 275, 276, 278, 279 ayetlerinden tercüme edildi. Ayrıca Al-i İmran'ın 130, Nisa suresinin 161. ayetleri de faizin kesin olarak haram olduğunu beyan etmektedir. Bu verdiğim bilgileri Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde 1933'te Hükümet parasıyla basılmış, hükümetin emriyle basılmış Elmalılı Hamdi Yazır Hoca'nın Hak Dini Kur'an Dili eserinin ikinci cildinin 970 ve devam eden sayfalarında geniş şekilde bulabilirsiniz. Ben de oradan bu bilgileri size aktardım. Resmi tefsirdir. Resmi tefsirdir. Faiz üzerinde Kur'an-ı Kerim'de çok durulmuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda çok titiz davranmış. Neden? Çünkü faiz sıkıntıda, bunalımda olan bir insanın istismarı anlamına geliyor. Onun muzayakasından, sıkışık durumundan karşı tarafta müsait durumda olanın yararlanması, onun sıkışıklığını bahane ederek ondan fazla şeyler sömürmesi anlamına geliyor. İnsanlığın unutulması, insanlık duygularına aykırı bir davranış oluyor. Böylece insanlar arasında aynı anadan babadan türemiş insanlar olarak insan kardeşliği en azından olması gerekirken, ayrıca eğer aynı imana sahipseler iman birliği, kardeşliği olması gerekirken muzayaka, sıkıntı halini istismar ederek insanlığı da iman birliğini de istismar ederek sömürme anlamına geliyor. İnsanlığı terk etme anlamına geliyor ki insanlar arasında sevgi bağlarının kopmasına, insanların birbirine ısınmasına, aynı anadan babadan gelen insanlık ailesi oluşturulmasına engel bir husus teşkil ediyor. Ondan dolayı geçmiş ümmetlerden Beni İsrail ve diğerleri lanetlenmişlerdir, yok olmuşlardır. Allah onlara çeşitli cezalar vermişlerdir. Peygamberimiz de onu söylüyor. Faiz yaygınlaştığı zaman, böyle alışveriş, ticaret kabul edildiği zaman diyor ümmetimin helakı sırasıdır, bekle diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda çok ağır şeyler söylemiş. Faiz yiyeni, alıp vereni lanetlemiştir. Bir de Peygamberimiz rüşveti hediye kabul ettikleri zaman diyor. İnsan olan her yerde problemler vardır. Adem Aleyhisselam'ın iki oğlu zamanında da problem vardı. Burada kastolunan yaygınlaştığı zaman insan toplumları tarafından artık bu haram görülmediği, yasak görülmediği zaman, tabii normal görüldüğü zaman Demek istiyor. Hadisteki ifade edilen budur. O zaman o milletin helakı sırasıdır. Hadis öyle. Önde halakuhum. O zaman onların helakı sırasıdır. Bir de rüşvet. Rüşvet nedir? Rüşvet makam sahibi, evet, makam sahibi, yetki sahibi bir kimsenin bir işi yapmaması veya yapması, kurala aykırı hareket etmesi, davranması için verilen maldır veya paradır. Makam sahibi bir iş yapabilecek kimseye bir şey yapmaması veya yapması, söylemesi veya söylememesi, harekete geçmemesi, kendini tutması için verilen, haksızlık yapması için daha doğrusu zulmetmesi için verilen paradır veya maldır. Rüşvet de budur. Kur'an-ı Kerim'de de Bakara suresinin keza 188. ayetinde ve la te'kulu emvalakum beynekum bil batıli ve tutlu biha ilel hukkami ve tutlu biha'dan kasıt işte bu. Rüşvet vererek mallarınızı aranızda haksız yere yemeyin, rüşvet vermeyin buyurmaktadır. Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin erraşi vel mürteşi finnar, rüşvet veren de alan da cehennemdedir ve lanetlidir. Keza makam sahibi kişilerin devletten, ülül emirden görevleri karşılığı, hizmetleri karşılığını aldıkları halde iş görmeme karşılığı hediye almaları da haramdır, rüşvet kabul edilir. Nevevi'nin 2. cildi 127. ayetinde hedayel ümera gulul, emirler, amirlerin, memurların, halkın, ammenin, kamunun işini üstlenen, maaşını alan, ücretini alan kişilerin aldıkları hediyeler haramdır, rüşvettir diye hadis var. Ben bunları size aktarıyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de la'ane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem er-raşiye vel mürteşiye fil hüküm. Tirmizi, Ahmed İbni Hanbel ve diğer kitaplarda, hadis kitaplarında rüşvet vereni de alanı da Peygamberimiz lanetlenmiştir. Bütün bunlar adaletin, hakkın, hukukun yok olmasına, haksızlığın kökleşmesine sebep olur. Zulmün yaygınlaşmasına sebep olur. Halbuki milletler, devletler adaletle ayakta durabilirler. Haksızlık, zulüm ortalığı kapladığı zaman yıkılır, yok olurlar. Tarihte bunun çok örnekleri görülmüştür. Değerli şair Namık Kemal merhum, bulunmazsa adalet milletin efradı beyninde, geçer bir gün zemine, arşa çıksa payeyi devlet. Bir devletin Başı arşa değse bile adaletten uzaklaştı mı, zulüm ortalığı kapladı mı, rüşvet yaygınlaştı mı, böyle haksızlık ortalığı kapladı mı yerin dibine geçer diyor. Doğru söylüyor. Tarih de buna şahittir. İşte Peygamberimiz de böyle insanlar şarabı meşrubat diye içerlerse genel yaygınlaşmış, artık normal karşılanıyor. Efendim rüşvet hediye de kabul ediliyor. Faiz para ticareti, ticaret efendim diye kabul ediliyor. Zekat da ticaret metaına getirilmişse fainde zâlike helâkum, o zaman o millet ayakta duramaz, çöker, çöker, bereket kalkar, maaşlar yetmez, huzur kalmaz, herkes hayatından bezer ve toplum birbirine düşman olur, sevgi bağları kopar, dağılır diyor. Hadis-i şerifi Huzeyfetül Yemani Hazretlerinden nakletmişler. Bu konuda çok hadis vardır. Zaman zaman ileride gelecektir. Evet, müminler bu ayetlere binaen bu ayeti uyacaklarsa, Kur'an-ı Kerim'i kabul ediyorlarsa, tatbik edeceklerse faizden uzak kalmalıdırlar. Rüşvetten uzak kalmalıdırlar. Veren veya alan olmamalıdırlar. Veren veya alan olmamalıdırlar. İçkiden uzak kalmalıdırlar.